Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay yapabileceğiniz mayasız nefis bir poğaça tarifini paylaşmak istiyorum. Aniden gelen misafirlerinize kahvaltıya, 5 çaylarınızın yanına kolaylıkla yapabileceğiniz nefis bir poğaça oluyor. Mutlaka deneyin. Tarifimiz için 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt, 50-60 gram kadar oda sıcaklığında tereyağı, 2 tane yumurta, sarısını üzerine sürmek için ayıralım. Beyazlarını da içine ilave edelim. Karıştıralım. Biraz un alalım. Tuzunu ilave edelim. İçinde peynir ve zeytin olduğu için çok fazla tuz kullanmayın. Toplamda 4 su bardağı un kullandım. Hamurun kıvamı bu şekilde olacak. Küçük bir kase beyaz peynir, küçük bir kase kadar da yeşil ve siyah dilimlenmiş zeytin kullandım. Küçük küçük doğranmış bir tane kapya biber, bir tutam maydanoz. Ben tüm malzemeleri dondurucuda saklıyorum. Daha sonra çıkarıp kullanıyorum. Malzemeler dondurucudan çıktığı için biraz su bıraktı. Bu suyu alabilmek için bir yemek kaşığı tepeli un kullandım. Hamuru tekrar iyice yoğuralım. Tüm malzemeler birbirine karışsın. Evet, hamurumuz hazır. Şöyle sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Kıvamı bu şekilde olacak. Yumuşak bir hamur hazırlayalım. Küçük bir mandalina büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlayıp yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine yerleştirelim. Ayırdığımız yumurta sarılarını üzerine sürelim.
Üzerine susam serpelim. İsterseniz çörek otu da kullanabilirsiniz. Önceden ısıtılmış 150 derecelik fırına verelim. Benim fırınımda 30 dakikada pişti. Fırından fırına değişiklik gösterebilir. Üzeri güzelce kızarana kadar pişirelim. Fırından çıkarıp 5 dakika dinlendirip sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Sunum tabağına alalım. Sizlere yakından iç dokusunu da göstermek istiyorum. Nefis bir lezzet oluyor, mutlaka deneyin. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.